Eymen, tekir kedinin, bu tekir kedinin bize bir sürprizi varmış. Bize bir bir şey bırakmış. Gel. Nerede acaba? Arayın bulun dedi. Arıyorum, arıyorum. Nerede olabilir? Bu köşede yok mu?
Bu.
Var. Nerede?
Bu.
Ah, burada mı? Evet. Ah, ne var? Ya! Bize bir yumurta bırakmış. Ahtapot yumurtası mı, dinozor yumurtası mı acaba?
Anne aç.
Hadi gel. Şurada bakalım, gel. Teşekkür ederim. Gel Çimen.
Anne açıyorsun.
Çimen gel. Gidelim şuraya gir. Orada açalım. Oo, neresi burası? Değişik bir yer. Ben de şuradan geçeceğim. Oo, bu sandalyeyi kim koymuş buraya? Tekir kedi. Evin çok güzelmiş. Aa, burada neler var? Hadi gel şurada açalım.
Şimdi yapacağım.
Evet, ahtapot bize hediye mi bıraktın?
Şimdi.
Arkadaşlar hediyemizi açıyoruz. Hadi Eymen aç bakalım. Ne çıkacak içinden acaba? Ah! Wow, bir Lego çıktı. Teşekkür ederiz Tekir kedi bize oyuncak bıraktığın için. O da bir oyuncak, bu da. Hadi bu Lego'yu yapalım mı? Ne dersin? Bu da dövme mi? Bunları da yapıştırabiliriz.
Anne yapacağım.
Oley.
Yapacağım.
Tamam, yapıştıralım. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, güle güle kullan. Rica ederim, güle güle kullan.
Ay, birlikte oynayalım mı? Hadi birlikte oynayalım mı Eymen?
Ararım.
Ay Çimen. Hadi hep birlikte oynuyoruz. Yapalım onu. Açalım hadi, açıyorum. Arkadaşlar böyle renkli kuleler yapı yapılıyor. Bir mavi, bir kırmızı. Bakın mavi, kırmızı, değil mi?
Anne takacağım.
Çok güzel. Çok güzel bir yer. Tak anneciğim.
Anne takacağım.
Tak bebeğim, yap hadi. Sen yapıyorsun. Tak tak tak, yumurta kırıldı. Aa, içinden neler çıktı? Çimen, burayı sevdin mi?
Evet, çok sevdim.
Eymen, burayı sevdin mi? Oo, o sevmemiş ama biraz önce sevdim diyordun. Ben çok sevdim. Burası rengarenk bir yer. Nasıl girdik buraya? Şu deliklerden girdik arkadaşlar. Biz kediyiz çünkü şu an. Tekir kedinin evindeyiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne aç.
Görüşürüz. Bir tane ağaç var. Ağacın içinden gireceğim ben. Hadi bakalım. Geliyor musun Eymen benimle bu maceraya? <gasps> Önce, önce Çimen girsin. Çimen hadi git bakalım. Ne var bak bize de söyle. Aa, çok güzel. Gelin buraya. Oo, Çimen çok beğenmiş. Hadi ben giriyorum.
Ben de.
Hadi önce sen gir o zaman oğlum. Çimen gitti. Git Çimen'in yanına. Yakala Çimen'i.
Çimen.
Çimen biz de geliyoruz. Ses ver bize. İyi misin? Çimen orada. Wow, dev satrancın yanına gidiyoruz. Arkadaşlar büyük bir satranç var burada.
Aa, oyun var burada.
Hop. Wow, hadi satranç oynayalım. Satranç oynayalım. Bunları hareket ettirebiliriz Eymen. Hop.
Hadi oynayalım satranç. Git sen beyazları hareket ettir. Ben siyahlarım. Evet arkadaşlar, dev satranç oynuyoruz. Uh, çok ağırmış. Ben buraya geldim. Kim kimi yenecek acaba? Beyaz at, atı hareket ettiriyorum ben. Wow! At burada.
Senin için koydum.
E, evet arkadaşlar, Çimen'le Eymen satranç oynuyorlar şimdi. Wow! Çok eğlenceli bir oyun. Dev satrançtayız. Hadi gidelim bakalım buralarda daha neler varmış. Ben çok merak ediyorum. Çok değişik büyülü bir yer burası.